Selamın aleyküm arkadaşlar. Yeni bir video. Günaydınlar olsun. İstanbul Ferhatpaşa Ümraniye'den sabah saat 9 kahvaltımızı yaptık. Şifa İnşaat, Şifa Lojistik, Şifa İnşaat Ekipmanları Limited Ticaret Şirketi'ndeyiz arkadaşlar. Ümit Ağam gelmiş gece. Selamünaleyküm. Abi evde benim pleti alasan. Ne gördün? Ne zaman geldin?
Ya az lan.
Olsun, şöyle yalandan bir çal bakalım ya. Nereye hazırlıyorsun platini? Nereye gidiyorsun?
Rusya.
Rusya?
Evet.
Rusya'ya gidiyor arkadaşlar. Rusya yükleyeceğiz.
Video mu yapıyorsun?
He? He, video yapıyorum.
Ne zaman şöyle bir tabla yağlasam ya babam aklıma gelir ya rahmetli Hacı baba. Eskiler elinle yağlayıver, elinle yağlayıver diyor.
He.
Öyle diller.
Şöyle it elinle şöyle diyor.
Şöyle kıy kıy uğraşıyorsun ya. Kızarlar eskiler.
Vallahi. Ümit abi Danimarka'dan geldin lan en son.
He ya, daha yeni geldim.
Akşam gelmiş arkadaşlar, ben yatıyordum. Ben de uyandırmamış koca da. Sabah kalkınca gördüm vallahi billahi.
Bak illa elin yüzün batar bari.
Öyle abi. Öyle.
Neyse bu tamam.
Bu tamam mı?
Şimdi bir de hemen eskulu koyayım. Bir de su tutayım.
Arabayı yıkasınlar uşaklar, şuraya çek de.
Mars'tan çağırırlar ne bilirlerse hemen afarayım. Hemen gideyim.
Benim araba tertemiz
Gresya kalmamış. Şifaya söyle.
Şifaya söyleyeyim de alsınlar buraya bir tane gres.
Gresya kalmamış.
Bura bizim ikinci firmamız arkadaşlar. Şifa İnşaat. Şifa Lojistik'in yan kuruluşu. Kardeş kuruluş. Kürkçüler Caddesi'nde. İstanbul Ferhatpaşa. Dudullu'nun hemen altında. Kürkçüler Caddesi'nde şöyle Şifa İnşaat.
Bir de arabaya su tutalım.
Arabayı çek şurayı, çalıştır, ileriye al da yıkayalım. Ama üstüne bir şey giy, öyle bir yaz tişörtüne ne şey etme. Şöyle gençlerimiz çalışıyor. Bizim küçük patronlar.
Selamun aleyküm, kolay gelsin gençler. Ne iş yapıyorsunuz siz öyle?
İskele diyor abi.
İskele diziyorlar çocuklar. Bu bizim en küçük patron. Gel lan Mehmet Ali.
Bizim Ceyhanların ağası.
Ha ağası.
Ya bana değilim.
Niye lan? Bura bizim ikinci mekan arkadaşlar. Anadolu yakasında. İstanbul Ümraniye'de. İnşaat malzemeleri, direk, kalas, iskele, Plymouth, her şey mevcut. Kürkçüler Caddesi. No kaç lan?
Safir Sokak, No 2.
Safir Sokak, No No 2. Arkadaşlar. Bir el salla la Mehmet Ali la. Şükrü abim nerede?
He?
Şükrü abim nerede?
İçeride. Oğlum yürü bırak ya.
Ne gördün abi ya? Şükrü abim içeride mi? Selamun aleyküm ustaya. Ne oluyor? Bulaşık yıkıyorsun.
Mehmet Ali şunları yapar da. Şimdi şunları halledeyim.
Video yapıyorum ya, seni çekiyorum.
Şey.
YouTube'a. Ne gördün?
Mantar. Yedik içtik, temizliyoruz. Sen ne yapıyorsun?
Vallahi biz de plate yağlıyoruz.
AdBlue'yu alalım mı?
AdBlue'yu alacağız, ondan sonra arabayı yıkayacağım şimdi de. Şuraya ama portifine malzeme indiriyorlar. Dur bir sorayım.
Gidecek mi?
Yok daha ya.
Tamam, şunu bir boşaltsınlar.
Şunu boşaltsınlar da dur.
Ben altını yaptım. Birer bardak daha çay
Tamam.
Seni ta dünyanın her tarafında diyecekler.
Abi.
Oğlum bunun gelirini ortak mı?
Gelirine ortağı.
O zaman önemli değil.
Durumlar öyle arkadaşlar. Rusya'ya gideceğiz. Avrupa'dan geldik. <clears throat> Aşağı yukarı ben bir haftadır İstanbul'dayım. Yükü biraz geç boşalttım. Ne oluyor abi?
Şuraları bir sileyim abi ya.
Sil sil iyi olur.
Red Bull'u elimden bir düşürdüm yolda.
Neyi?
Yok kirlemiyor bunlar ne?
Kılıfı ya oran.
Ya sen böyle kirli adamsan biz ne öğrenelim? Biz nerelere gidelim?
Yıkanması lazım. Hayır.
Şu perdeni bir aç, arabanın içine bir güneş girsin sabah güneşi la. Durumlar öyle arkadaşlar. Bizim plate yağlı zaten. Çek yana, çek yana, çek, çek lan, çek.
Red Bull döküldü la. La bir de yapış yapış oluyor ki.
Bensiz içersen öyle Red Bull'un dökülür işte.
Lan.
Akşam
Çukura düştüm.
şu perdeyi aç la.
Açacağım la, arabanın içi öteberi dolu la.
Ne dolu öteberi?
Dolabı indirdim ya.
He. Olsun, bir şey olmaz, ne olur ya. Durumlar öyle ağalar, paşalar, arkadaşlar. Şöyle işte bizim mekanımız Anadolu yakasında burası. Şöyle. Lan bayağı da varmış. İyi ki çamurluğu ne vurmamıştık direklere. Allah usta. <clears throat> Sıfıra sıfır gelmişsin vallahi. Rusya'ya gideceğiz arkadaşlar. Rusya, Rusya. Neyse kapatayım da azıcık sonra bir daha video şey arabayı yıkana azıcık daha çekerek. Selamun aleyküm arkadaşlar tekrardan.
Ne var ya ne o?
Makineyi bir çalıştır oğlum. Makineyi bir çalıştır bak.
Çamaşırları yıkayalım mı? Nuh gelsin de sabunla deterjanı o koydu nereye koyduysa. Durumlar böyle arkadaşlar. Ümit abimle dükkandayız. Rusya yükleyeceğiz. Bu videoda böyle olsun. İdare edin. İstanbul'dayız. Kapanış olsun. Rusya'ya gideceğiz arkadaşlar. Rusya'ya gitmeden son videomuz Türkiye'de. Gayrı gidekene çekerik yolda. Haberiniz olsun, yine bu sene Rusya'ya gidiyor arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperiz efendim. İstanbul Ümraniye'den kalın sağlıcakla. Bay bay. Ümit abi bir bay bay et. Bir bay bay et. Kapanış yapıyoruz. <laughs> Hadi bakalım arkadaşlar. Görüşürüz.
Give it to me like.